Evet sevgili dostlar, tekrar merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Size daha önce de Tiny House tanıtımları çekmiştik. Yine bir Tiny House tanıtacağım. Arkadaşımın bir Tiny House'u bu. Oldukça güzel. Ben çok beğeniyorum. Bu Tiny House'u üretmek ve bulmak hatta çok kolay değil. Asansörlü bir lift sistemi var bunda. Normal Tiny House'lar 4 metreyken bu yaklaşık 5 metreye kadar çıkabiliyor. Üst katlarında rahatlıkla zaten başınızı eğmeden gezebiliyorsunuz. Bu 8 metre uzunluğunda ve 2,5 metre genişliğinde standart bir Tiny House. Ama isterseniz yerinize monte ettikten sonra bunu asansörle kaldırabiliyorsunuz. Burada ışıklandırmaları falan gece zaten belki de ledler var burada. Tiny House'un duvarlarını vesairesini böyle ışıklandırıyor. Çevreyi de aydınlatıyor aynı zamanda. Bir yandan yavaş yavaş da girelim. Evet Muratçım gel. İçeri girelim. Burası salon kısmımız. TV ünitesini buraya ayarlamışlar. Prizlerimiz yine burada var. Televizyonu buraya. Karşı tarafa da koltuklarınızı, işte pufunuzu vesairenizi. Burada da böyle bir alan var. Şöyle geçeyim. Burada da prizler var arkasında. Bütün pencerelerde çift açılır var ve bütün pencerelerde sineklik var. İsterseniz kapatıp açabilir. Sinekliklerini de kullanabilirsiniz. Yine burada biraz aydınlık olsun diye bir tane daha camı var komple. Böyle bir şey yapılmış. Oldukça güzel olmuş. Şimdi buraya gelelim, mutfak tezgahımıza. Yani şimdi bu mutfak tezgahında hoşuma giden şeyler var. Onları da anlatacağım. Yine orada priz ve ışıklandırmalar için bir yardımcılar var. Burada zaten yine depolama alanları, raflarımız. Buradan şu anda çok güzel bir rüzgar geliyor. Bu açılıp kapanabiliyor. Sineklikler de açılıp kapanabiliyor. İsterseniz açabilirsiniz. Burası 2+1 bir daire gibi düşünün. Dolapları altta, çekmeceler burada gayet güzel. Hepsi kullanışlı ve stoperle böyle. Şöyle bakalım. Burada da yine depolama alanlarımız mevcut. Oldukça kullanışlı, güzel depolama alanlarımız var. Evet. Burada işte zaten elektrikli bir davlumbazımız var. Elektrikli bir ocağımız var. Ne marka? Franke miydi? Bakacağım hemen. Yok, Kumtel'in bir seti kullanılmış burada, ankastre. Onların altında da zaten yine böyle depolama alanları, tepsinizi vesairenizi koyabileceğiniz. Buraya da bir bulaşık makinesi yine koyabiliyorsunuz. Burada yine bir kav yapabileceğiniz bir yer var. Burada da zaten buzdolabını koyabileceğiniz bir alan kalmış.
Evet, banyo tuvaletimiz de burası. Ama burası kullanışlı. Salon, mutfak, Amerikan mutfaklı bir salon gibi düşünün burayı. Üst katta da iki tane odamız var. Harika bir tiny house olmuş. Burada depolama alanlarını göstereyim. Bunlar kullanılabilir. Ama aynı zamanda bu çekmeceyi de ortadan kaldırıp, basamağı ortadan kaldırıp şey yapabiliyorsunuz. Bu da çekmece görünümlü bir şey. Bunu isterseniz yukarı çıkmak istediğinizde şey yapın. Bu çekmece olarak kullanıyorsunuz. Depolama alanları burada da var. Buraya da çamaşır makinesi için bir musluk ve gider yapılmış. Bunu da rahatlıkla buraya çamaşır makinesi koyup çalıştırabilirsiniz. Aslında burası 2+1 bir ev olmuş. Harika da güzel de olmuş. Yukarıda çıkalım bir bakalım mı? Hadi. Şöyle yapıyorum. Heh. Evet. Şimdi yukarı çıktım. Buraya daha büyük bir yatak koyabilirsiniz bu arada. İki kişilik büyük yatak zaten rahat rahat sığıyor. Bu 90 santimlik bir yatak burada. Bu ışıklandırması prizi burada da aslında şeydi. Yanıyormuş. Evet, böyle de ışıklandırması var. Sineklikleri olan penceremiz var. Bu lift kalkmış hali. Gördüğünüz gibi ben de çok rahatlıkla ayakta yürüyebiliyorum burada. Buraya daha ne koyabilirsiniz? Buraya isterseniz şifon yerinizi, komodinlerinizi vesaire. Burada çünkü bayağı bir alan var. Şimdi burada bir penceremiz daha var. Ben şimdi şöyle üstüne atladım. Evet, burada da yine dolaplarımız mevcut. Burada raflı dolaplarımız var. Burasını gardırop gibi düşünebilir. Üstüne de istediğiniz malzemeleri yerleştirebilirsiniz. Kenarlarda da böyle bir şeyler koymak isterseniz buralarda da yerler var. Yine bir aydınlık penceresi. Burada da öyle. Bunlar da çift açılır. Komple de açabilirsiniz bu ortadaki aydınlık pencereleri.
Yani bu tiny house'lar liftli olanlar yaklaşık olarak toplam yerden yüksekliği zaten 5 metre oluyor. O yüzden de siz ikinci katında normalde ben 1.80 boyundayım, çok rahat böyle yürüyebiliyorum. O güzel bir özellik. Çünkü tiny house'ların en sıkıntılı özelliği de aslında üst katlara çıktığınızda şöyle yatak odasında sürünerek giriyor olmanız. Burada gardırobunuzda tutun her şey var. Havalandırma çok iyi. İçeride izolasyon çok iyi. Bu duvarların içinde taş yünü kullanılmış. O yüzden soğuturken ya da işte sıcağı dışarıdan içeriye alırken oldukça izolasyonu iyi tutmuşlar. Zaten burada bir tanıtım videosu çekmiştik daha önce size tiny house'larla ilgili. Oradaki linki de şimdi size yayınlarız. Siz de oradan tıklarsanız tiny house'larla ilgili bilmeniz gereken her şeyi bu videoda öğrenebilirsiniz. İşte çekme belgelerini vesaire, nasıl yapıldığını, nasıl hatta hatalar yapıldığını tiny house alınırken, satılırken onları bence bir göz atın derim. Şimdi bu görmüş olduğunuz, gezmiş olduğumuz tiny house'umuzun bu arada beyaz eşyaları da dahildir gördüğünüz. Normalde beyaz eşya fiyatları falan bunlara çok dahil edilmez. O yüzden sonradan siz bunları satın alırken maliyeti üstüne katlanıverir. Evet, şimdi söylemeyi unuttuğum bir şey daha var. Bu 8 metre uzunluğunda 2,5 metre genişliğinde olan tiny house'umuzun kullanım alanı 40 metrekare. Fakat bunu park ettiniz. Tarlanıza, arsanıza, herhangi bir yere koydunuz. Ondan sonra önüne de bir 20 metrekare kadar veranda yaptığınızda yaklaşık, hatta 30 metre yapan da var. Çok güzel bir 2+1 daireye sahip oluyorsunuz. Çok kullanışlı. Yani ben burada gelir kitabımı okur, ne bileyim işimi bile yapabilirim, çalışabilirim. Alt katta da çalışabilirim. Güzel çünkü metrekareleri çok güzel. Böyle bir eve sahip olmak isterseniz bizi arayın lütfen. Sürçülisan ettiysek affola. Bizi beğenir, abone olursanız harika olur. <laughs> Teşekkürler.